Merhaba arkadaşlar. KPSS Coğrafya Benzemez Kimse Sana serimize devam ediyoruz. Evet, bu kısımda lisanslı sorular söz konusu. Evet, birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde 21 Aralık'ta belirtilen doğrultuda hareket edildiğinde hem gündüz süresi uzar hem de yerel saat daha geri olur? 21 Aralık'ta gündüz süresinin uzaması için Türkiye'de güneye doğru gitmemiz lazım. Çünkü kuzeye doğru gece süresi uzuyor. Bunun yanında yerel saatin daha geri olması için batı yönünde hareket etmemiz lazım. Yani burada ilerlememiz gereken yönün güneybatı yönü olduğunu çıkartabiliriz. Güneybatı yönünde dikkate alınan doğrultu ya da hareket edilen yer neresi, şimdi onu bulalım. Çanakkale'den Erzurum'a gittiğimizde arkadaşlar ne oluyor? Yaklaşık aynı enlem üzerinde gidiyoruz. Samsun'dan Muğla'ya gittiğimizde güneybatı yönünde hareket ediyoruz. Adana'dan Edirne'ye gittiğimizde kuzeybatı yönünde hareket ediyoruz. Antalya'dan Ardahan'a gittiğimizde kuzeydoğu yönünde hareket ediyoruz. Zonguldak'tan Adıyaman'a gittiğimizde güneydoğu yönünde hareket ediyoruz. Şimdi bizim bulmamız gereken yön güneybatı yönüydü. O yüzden burada Samsun'dan Muğla'ya gitmemiz lazım ki hem 21 Aralık'ta gündüz süresi daha da uzasın hem de yerel saat daha geri olsun. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkı oldu. İkinci sorumuzda yukarıdakilerden hangilerinin oluşumunda orojenik hareketler etkili olmuştur? Şimdi orojenezin biz kısaca dağ oluşumu olduğunu biliyoruz. Bunun yanında içerisinde kıvrım ve kırık dağları vardı. Antiklinal, senklinal alanlar deyince kıvrım, graben, horst dediğimizde kırıklı alanları ifade ediyorduk. Ege Denizi'nin oluşumu arkadaşlar epirojenik hareketler, yani kıta oluşum hareketlerine bağlıdır. Çünkü bu alandaki kara parçası çökmüş, Akdeniz'in suları oraya doğru ilerlemişti ki bu epirojenez dediğimiz ya da epirojenik olaylara örnektir. Menemen, Dikili, Balat deltaları dış kuvvetler tarafından oluşturulan akarsuya ait bir biriktirme şeklidir. Bunun yanında Toroslar ve Kuzey Anadolu dağları ise Alp Himalaya orojenez sistemi, yani kıvrım sistemi içerisinde değerlendirilen bir dağ oluşumu ya da örnekleri kısmında değerlendirilebilir. O yüzden burada yalnız 3'ü biz dağ oluşumunda orojenezde alıyoruz. C şıkkı doğru cevabımız oldu.
Üçüncü sorumuzda volkanik platolar lav tabakalarının akarsular tarafından yarılmasıyla oluşan plato çeşididir. Aşağıdaki platolardan hangisi bu tür oluşum özelliğine sahiptir? Perşembe platosunun biz aşınım platosu olduğunu, Karadeniz'de bulunan aşınım platosu olduğunu biliyoruz. Bozok platosu İç Anadolu'da bulunan yatay duruşlu ya da tabaka düzlüğü platolarına örnektir. Haymana aynı şekilde. Ardahan ise lav platosu ya da volkanik oluşumlu platodur ki Türkiye'de biliyorsunuz 3 plato sayılır genelde. Erzurum, Kars, Ardahan platoları volkanik oluşumludur. Teke Taşeli'de karstik oluşumlar içerisinde çok fazla sayılır ve bilinmesi gerekir arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Doğru cevabımız D şıkkı oldu. Dördüncü sorumuzda Karst topografyası karbondioksitli suların başta kireç taşı olmak üzere jips, kaya tuzu ve kalker gibi eriyebilen kayaları eritmesiyle oluşmaktadır. Aşağıdaki illerden hangisinde kalker karstına ait yer şekilleri daha yaygındır? Şimdi burada özellikle baktığımızda Çorum'da arkadaşlar tuz yatakları öne çıkıyor. Ankara'da jips, alçı taşı. Bunun yanında Mersin'de arkadaşlar kalker kireç taşı. Ki o yüzden Türkiye'de tabii ki karstik araziler bakımından Akdeniz birinci sırada. Akdeniz'de de kalker daha fazla Teke ve Taşeli gibi alanlarda ilk etapta. O yüzden burayı kalker olarak aldık. Çankırı, jips, Sivas ki Türkiye'de jips karstının en uygun ya da en fazla olduğu alanlar arasında gelmekte. Kalker dediği için doğru cevabımız Mersin oldu. C şıkkını kabul ettik. Beşinci sorumuzda bir araştırmacı gözlem yaptığı sahada zakkum, Mersin, defne, kocayemiş, keçiboynuzu, erguvan, menengiç, kermez meşesi, sandal, akçakesme gibi bitki türlerini görmüştür. Buna göre araştırmacının gözlem yaptığı saha haritada verilen merkezlerden hangisinde yer alır? Yukarıda belirtilen bitki türleri arkadaşlar makiye örnektir. Ki Türkiye'de maki bitki türünü görmek için Akdeniz ikliminin olduğu yerlere gitmek gerekir. Bu nedenle doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söylüyoruz. 2'de step ya da bozkırlar, işte geven, gelincik gibi türleri biz daha çok orada görüyoruz. Bunun yanında 3'te daha çok ormanları görmekteyiz. 4'te çayırları görüyoruz. 5'te yine bozkır bitki örtüsü ve yüksek ya da daha fazla yağış alan yerlerinde yine ormanlar dikkate alınabiliyor. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Altıncı sorumuzda verto Latince dönmek demektir ve bu nedenle bu topraklara dönen toprak anlamına gelen vertisol ismi verilmiştir. Ayrıca karakepir topraklar veya taş doğuran toprak olarak da adlandırılır. Haritada numaralandırılan alanlardan hangisi bu toprakların yaygın olarak görüldüğü yerler arasında bulunur? Türkiye'de vertisol topraklarını biz daha çok Trakya'da görüyoruz. Bunun yanında Güney Marmara, Tuzgölü ve çevresi, Muş civarında da bu topraklara rastlanıyor. Ki vertisoller özellikle ayçiçeği tarımı için oldukça uygun olan toprak tipidir. Bu şekilde bir kıyaslama yapabilirsiniz. Doğru cevabımız 1 numara, yani A şıkkı olarak değerlendirildi.
7. sorumuzda aşağıdaki grafikte bir il merkezine ait aylık ortalama yağış ve sıcaklık değerleri verilmiştir. Grafikteki bilgiler dikkate alındığında bu il merkezinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Şimdi burada arkadaşlar bu iklim grafiklerinde özellikle en fazla yağış aldığı mevsim öncelikli olarak değerlendirilebilir. Ki 3 aya bakıyoruz çünkü mevsim dediğimiz için. Bu 9, 10, 11 yani özellikle baktığımızda Ekim, Kasım gibi aylar, yani Eylül, Ekim, Kasım'ı alıyoruz. Sonbaharda almış en fazla yağışı. Sonbaharda aldıysa arkadaşlar bu Karadeniz iklimine ait bir grafiktir diyoruz. Ki buna bağlı olarak da verilen seçenekler arasında Trabzon ili Karadeniz ikliminin görüldüğü alanlar arasında geliyor. Antalya'da Akdeniz iklimi en fazla kış döneminde yağış alıyor. Kars ilkbahar sonu, yaz başı. Çorum'da daha çok ilkbahar, Diyarbakır'da kış ama ilkbaharda belli bir dönemde tabii ki önem taşıyor bizim için. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, 8. sorumuza geldik. Karadeniz kıyı kuşağında yer alan Rize, Giresun ve Artvin'de dağınık yerleşmeye neden olan faktörlerle ilgili yukarıdakilerden hangisi söylenemez? Su kaynakları bakımından zengin ve yaygın olması insanların su kaynağına bağımlı olmasını engelliyor. Bu anlamda insanlar belli bir su kaynağının etrafında toplanmıyor. Bu bir etken. Eğim derecelerinin yüksek olması, yine eğim ve engebenin fazla olması, dağlık engebeli bir arazi yapısına sahip olması da etkenler arasında sayılabiliyor. Arazinin akarsular tarafından parçalanmış olması eğim ve engebe şartlarını etkiliyor. Platoların geniş yer kaplaması ise ki düzlük alanlar, düzlük alanlarda biliyorsunuz su kaynaklarının kısıtlı olduğu yerlerde daha çok toplu yerleşmeleri görmekteyiz. Bu nedenle doğru cevabımızın E şıkkı yani 5 numara olduğunu söyleyebiliriz. 9. sorumuzda aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralarla gösterilmiştir. Bu alanlardan hangileri diğerlerine göre daha fazla göç alan yerler durumundadır? Ki Türkiye'de doğudaki iller daha çok göç verirken batıdakiler daha çok göç alıyordu biliyorsunuz. Özellikle burada verilen Bursa, Kocaeli çevresindeki alanlar olsun, Antalya olsun diğerlerine oranla daha fazla göç almakta. Bu nedenle doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz ki Türkiye'de biliyorsunuz daha çok göç hareketlerine baktığımızda genel olarak doğudan batıya, iç kesimden kıyı kesimlere olmakta. Bunu da hatırlatmış olalım. 10. sorumuzda Türkiye'nin 1927-2019 yılları arasındaki nüfusu incelendiğinde yıllık nüfus artış hızının en düşük olduğu dönemin 1940-45 yılları arasında olduğu görülür. Buna göre bu durum üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazla olmuştur? Uygulanan nüfus politikaları etkili olmakta ama tabii ki o dönemde baktığımızda arttırma yönelik bir politika var. O yüzden arttırma yönelik bir politikada düşüş olması etkili bir kriter olmuyor. Ülke genelinde ekonomik sorunların yaşanması var, bir kriter. Ülke dışından göçlerin yaşanması yok özellikle.
O kısımda geliyorsa göç, nüfus artış hızı düşmez, daha da artabilir. Siyasi gelişmeler var ki biliyorsunuz ki o dönemde İkinci Dünya Savaşı sebebiyle seferberliğin ilan edilmesi, buna bağlı olarak ekonomik tabii sıkıntılar savaş sebebiyle, yani siyasi gelişmelerin daha ön planda olduğunu söylüyoruz. Daha fazla dediği için bu siyasi gelişmeler biliyorsunuz ekonomiyi de sosyal yaşamı da etkilemişti. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı İkinci Dünya Savaşı ve etkileri olduğunu söyleyebiliriz. 11. sorumuzda Türkiye'yi 3 taraftan çevreleyen denizler ile çok sayıda akarsu, göl, gölet ve baraj gölleri su ürünleri avcılığı ve yetiştiriciliği bakımından geniş imkanlar sunmaktadır. Türkiye'de su ürünleri avcılığı ve yetiştiriciliği ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Su ürünleri tüketiminin çoğunluğu ülke içinde gerçekleşiyor. Denizlerde kirlilik balıkçılığı olumsuz yönde etkiliyor. Balık avcılığı çoğunlukla kıyı balıkçılığı şeklinde yapılıyor ki Türkiye'de biliyorsunuz kıyıda avlanan balıklar daha fazla, işte hamsi gibi balıkları da duymuşsunuzdur. Su ürünleri yetiştiriciliğinde Karadeniz bölgesi illerinin öne çıktığı görülmektedir. Yanlış, Ege illeri öne çıkıyor arkadaşlar. Bunun yanında su ürünleri üretimi içerisinde balık en fazla paya sahip olan kısımda değerlendirilebilir. D şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Ki yetiştiricilik deyince arkadaşlar özellikle dalyanlardaki balıkların ya da kafesler içerisinde yapılan, deniz içerisindeki kafeslerde yapılan üretim akla geliyor. Ki Ege'ye baktığımızda özellikle %69, %70'e yakını burada. Özellikle Muğla, İzmir, Aydın gibi illerin bakın yetiştiricilikte öne çıktığını görmekteyiz. Bunu da ekstra bilgi olarak vermiş olalım. 12. sorumuzda Türkiye'de çay tarımı ekonomik anlamda Doğu Karadeniz kıyı kuşağında yapılabilmektedir. Bu durum üzerinde verilenlerden hangisi doğrudan ilişkilidir? Sıcaklık, yağış ve nem koşullarıyla direkt alakalı ki buradaki yağış miktarlarının fazla olması ve çayın da özellikle 2000 mm üzerinde yağış alan yerlerde daha verimli bir şekilde tarımının yapılması etkili olmuş. Su kaynakları değil arkadaşlar, doğrudan ilişkili olan, enlem derecesi de değil. Çünkü Muson Asyası dediğimiz Hindistan gibi, Çin gibi ülkelerin güney kısımlarında biliyorsunuz bu çay tarımı yine yapılıyor. Yani Türkiye'nin bulunduğu enlemlere biraz daha uzak oluyor. Yani bu anlamda enlemle ilişkilendiremiyoruz. O yüzden doğru cevabımız yalnız bir. Yani A şıkkı olarak düşünülebilir. Evet arkadaşlar, 13. soruya geldik. Türkiye'de deniz turizm sezonunun en kısa olduğu alan Karadeniz kıyılarıdır. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ulaşım ve konaklama imkanlarının zorluğu deniz turizm sezonunun kısa olmasına etkili değil. Tuzluk oranının az olması değil ama güneşli gün sayısının az olması o alandaki deniz turizmine elverişli sezonun oldukça kısa sürmesine sebep oluyor. Çünkü deniz turizminde güneşlenme, güneş oldukça önemlidir. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim.
14. sorumuzda Türkiye'de zeytin üretiminin coğrafi dağılışı üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazladır diyor. Zeytin arkadaşlar kış ılıklığı isteyen bir ürün. Akdeniz ikliminin karakteristik tarım ürünlerinden, bitki türlerinden biri hatta yabani olarak düşündüğümüzde. O yüzden burada sıcaklık faktörü, kış ılıklığı dikkate alınabilir. E şıkkı doğru cevabımız oldu. 15. sorumuzda tiftik keçisinin ekonomik değeri oldukça yüksektir. Günümüzde eskiye oranla Türkiye'deki sayısı azalmış olan keçi türünün tüyünün tiftik olmasından dolayı tekstilde oldukça fazla kullanıldığını biliyoruz. Ki tiftik keçisinin dünyaca ünlü ve değerli ününe biz moher adını veriyoruz. Bu alanların hangilerinde tiftik keçisi yetiştiriciliği daha yoğundur? Özellikle Ankara çevresi ki Ankara keçisi olarak da biliniyor orijinal adıyla. Onun dışında Siirt, Mardin gibi alanlar yine örneklerde geçiyor. 1 ve 3 yani B şıkkını burada doğru cevap olarak alabiliriz. 16. sorumuzda aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralarla verilmiş. Bu alanların hangisinde tarıma dayalı sanayi faaliyetleri diğerlerine göre daha fazla gelişmiştir? Ki özellikle Bursa ve çevresinde sanayi faaliyetlerinin Sinop'a göre, onun dışında Erzurum, Kars gibi illere göre, Hakkari, Şırnak gibi illere göre ya da özellikle Teke kısmı dağlık engebelidir. O kısımda zaten çok fazla bir sanayi tesisi göremiyoruz. Ki daha öne çıkan 2 numara yani Bursa doğru cevabımız oldu. 17. sorumuzda bu alanların hangisine demiryolu ulaşımı bulunmamaktadır diyor. Türkiye'de Samsun'a demiryolu ulaşımı var. Erzurum-Kars hattı var biliyorsunuz. Yine son dönemde gündeme geliyor. Konya'ya var, hızlı trende var hatta. Bunun yanında İzmir'e var. İlk olan İzmir-Aydın arasındaydı Anadolu'da. Ama Teke kısmına bir demiryolu bağlantısı söz konusu değil. Muğla'ya, Antalya'ya biliyorsunuz ki demiryolu bağlantısı yok. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. 18. sorumuzda aşağıdaki yerleşmelerden hangisi Türkiye'nin önemli linyit kömürü yataklarının bulunduğu alanlar arasında yer alır? Ovaakça doğalgaz, Hamitabat doğalgaz, Çamurlu doğalgaz, Kozlu taş kömürü ama Seyit Ömer'de linyit kömürünü görmekteyiz. Kütahya çevresinde biliyorsunuz Tavşanlı, Seyit Ömer, Demirsaz gibi alanlar önem taşıyor. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum.